Merhaba sevgili teraziler. Bugün tüm gözler üzerinizde olabilir. Nezaketiniz ve zarafetinizle puan toplayabileceğiniz bir günde olduğunuzdan sosyal aktivitelere zaman ayırmaya çalışın. Özel hayatınızda bir hedefinize ulaşabilirsiniz. Bugün altı Eylül iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay gün boyu boşlukta olacak. Değişken ve kararsız enerjilerle belli bir noktaya odaklanmada zorlanabiliriz. Yakın çevre ilişkileri ve iletişim trafiği artabilir. Seyahat etmek, gezmek, açık havada dolaşmak için günü değerlendirebiliriz. Başak Burcu'ndaki Güneş ve Oğlak Burcu'ndaki Plüton arasında oluşacak üçgen açı, kendimizi güvende ve güçlü hissetmemize imkan verebilir. Otorite pozisyonundaki kişilerden destek alabiliriz. Uzun vadeli hedeflerimiz, iş ve kariyer konularında sağlam adımlar atabiliriz. Aslan Burcu'nda retro harekette bulunan Venüs bugün düzeliyor. Venüs sekiz Ekim'e kadar Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Bu dönemde Venüs'ün temsil ettiği aşk, sevgi, ilişkiler, sanat, eğlence, estetik, güzellik ve maddi konularda daha verimli enerjiler altında olacağız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz